Haberiniz olmadan mülkünüz satılmasın istiyorsanız bunu önlemenin basit bir yolu var. Son dönemde sıkça duyduğumuz haberi olmadan evini satmışlar efsanesi gerçek olabilir mi? Evet, daha önce verdiğiniz, içeriğini hatırlamadığınız vekaletnameler ile haberiniz olmadan mülkünüz satılabilir. Bunu önlemek için basit bir adımı takip etmeniz gerekiyor. Öncelikle E-Devlet şifrenizle web tapuya gireceksiniz. Web tapu ana sayfada beyanlar bölümüne geleceksiniz. Beyanlarda işlem yapılamaz beyan şerhini seçeceksiniz. Eğer birden fazla mülkünüz varsa tüm kutucukları işaretlemeniz gerekiyor. İnternet üzerinden yapacağınız bu şerh ile mülkünüzün satılmasının önüne geçmiş olursunuz. Hayat kurtarıcı basit bir adım. Öyle zamanlardan geçiyoruz ki mülkünüzü, malınızı sağlam kazığa bağlamakta fayda var. Haberiniz olmadan mülkünüz satılmasın istiyorsanız bunu önlemenin basit bir yolu var. Son dönemde sıkça duyduğumuz haberi olmadan evini satmışlar efsanesi gerçek olabilir mi? Evet, daha önce verdiğiniz, içeriğini hatırlamadığınız vekaletnameler ile haberiniz olmadan mülkünüz satılabilir. Bunu önlemek için basit bir adımı takip etmeniz gerekiyor. Öncelikle E-Devlet şifrenizle web tapuya gireceksiniz. Web tapu ana sayfada beyanlar bölümüne geleceksiniz. Beyanlarda işlem yapılamaz beyan şerhini seçeceksiniz. Eğer birden fazla mülkünüz varsa tüm kutucukları işaretlemeniz gerekiyor. İnternet üzerinden yapacağınız bu şerh ile mülkünüzün satılmasının önüne geçmiş olursunuz. Hayat kurtarıcı basit bir adım. Öyle zamanlardan geçiyoruz ki mülkünüzü, malınızı sağlam kazığa bağlamakta fayda var.